Tokamı aldın mı Nurefix?
Oha, ben onu unuttum arkadaşlar. Şey ya, aldım tabii, aldım da nereye koydum ki acaba, bulamıyorum ki ya.
Kandırma beni. Aldın bana bu saçları. O günden beri toka sözü verdin, hala almıyorsun.
Ya tamam Petcik, ne bağırıyorsun ki? Unutmuşum yani, olabilir. Ne olacak, alırım sonra.
Kandırma beni. Küstüm artık sana.
Hayır ya, küsme. Tamam bak, açılış yapalım, ondan sonra sana toka almaya gideceğim, tamam mı? Hadi gel şurada yapalım açılışı. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Paint Simulator'ın bilmem kaçıncı bölümünü oynuyoruz ya. Gerçekten çok seviyorsunuz. Ben de oynamayı çok seviyorum. O yüzden hemen bir pet açarak başlayabiliriz bence. Bakalım ne çıkacak. Oo, gri köpek çıktı. Hemen takalım arkadaşlar. Burada daha o kadar çok pet var ki baksanıza, hepsi de çok tatlı görünüyor. Şöyle şapkalar var, kulaklar falan var. Bizimki koyu renkli olduğu için bu zor buldum arkadaşlar. Galiba bu ya. Evet arkadaşlar, diğerleri kilitli.
Created with free version for non-commercial use.
Tamamdır, gri köpeğimizi taktık. Allah'ım ya, çok tatlı oldu. Bunu bir an önce toka almam gerekiyor gerçekten ya. Ya da değiştirmem lazım arkadaşlar kulaklarını. Gözünün önüne geliyor baksanıza. Bu arada arkadaşlar, bundan sonraki bölümde tren istasyonunu açıyoruz. O yüzden çok heyecanlı. Burayı hemen bitirip oraya geçmek istiyorum. Böyle tren falan boyamak istiyorum. Vallahi çok güzel olacak ya. Acaba tren nereye olacak? Şöyle bir düşüneyim. Bence siyah ya da mavi olabilir. Sizce ne olacak? Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Herkes tahminde bulunsun. Bakalım kiminki doğru çıkacak. O zaman şuraları şöyle hızlıca bir boyayalım. Buralar ne ki acaba ya? Ne olduğu da yazmıyordu sanki. Ya da ben göremedim. Neyse şu binaları hızlıca boyayalım. Vallahi hemen diğer bölüme geçip treni görmek istiyorum. Bu arada yeni bir boya tabancası alacağız arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçen bölümden söylemiştim yeni boya tabancası alacağımızı. Onu da aldıktan sonra acaba o nasıl boyayacak? Belki sadece dokunduğum an hepsini boyayacaktır yani. O yüzden onu da çok merak ediyorum. Şuraları da hemen boyayalım hızlıca. Gerçekten terapi gibi ya, baksanıza. Böyle baktım her yer doluyor ya. Renkli renkli oluyor falan. Çok iyi ya. Bir de köpeğin renginden oldu. Değil mi köpekçik? Allah oğlum, boyamız bitti ya. Şu boyamızı hemen bir dolduralım. Sanki bu sefer çabuk bitti arkadaşlar. Bunun için bir boost falan varsa onları da basalım. Bu arada size hemen tabancayı göstereyim. Şu anda 400 bin dolar. Bir de yeni boya kutusunu göstereyim arkadaşlar. O da 450 bin dolar. Ama galiba onu alamayabiliriz. Şu anda 750 bine yeni alanı açacağım. Ve daha sonrasında tabanca için para biriktireceğim arkadaşlar. Çünkü paramız yetmeyebilir. Bu arada 750 bin oldu. Hemen açalım burayı. Ve treni boyayacağız ya geldiği zaman. Vallahi çok heyecanlı. Şimdiki hedefimiz 400 bin dolar biriktirmek arkadaşlar. 400 bin doları biriktirdikten sonra yeni tabancayı alacağız.
Dan dan dan, dandini dan, dan dan dan, dandini dan. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş.
Yine boyamız bitti arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Ama gerçekten çok büyük bir alanı boyadım. Yani boya kutumuz da çok kötü değil, o yüzden hemen şuraları da tamamlayalım şöyle. Buralar kaldı, bir de şu arkadaki duvarlar var arkadaşlar. Daha oraları falan boyayacağım. Şuraları bir boyayayım hızlıca. Artık merdiven koymama bile gerek kalmıyor, biliyor musunuz? Bakın buraları bile boyayabiliyorum buradan. Yani kısa boylu olsam bile gerçekten uzanabiliyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama. Vallahi köpekçik var ya, sen de benim yanımda böyle beleşe dolanıyorsun ya. Senin de artık eline bir tane boya tabancası vereceğim, bana yardım edeceksin. Öyle dikilip bakıyor ya, şuna bakın. Bak hala bakıyor. Neye bakıyor acaba? Binaların hepsini boyadım arkadaşlar. Şimdi duvarlara geçtik. Hemen şuraları da boyayalım şöyle hızlıca. Ondan sonra geçeceğiz tren istasyonuna. Gerçekten çok heyecanlıyım ya. Şuraya her zamanki sanatsal resmimizi çizelim şöyle. Oo. Vallahi çok güzel değil mi ya? Çok tatlı. Keşke odamın duvarına da bundan yapabilsem ya. Vallahi buradan böyle kopyala yapıştır falan mı yapsak? Neyse hadi bakalım köpekçik, şuraları hızlıca boyayalım ya. Evet, bu bölümü de bitirdik ve 400 bin dolarımızı biriktirdik. Hemen yeni tabancamızı alıyoruz ve... Oo, çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu arada tabanca gittikçe küçülüyor ya. Gerçekten nasıl bu kadar büyük püskürtebiliyor anlamıyorum. Neyse şuradan geçelim hemen. Tren yok arkadaşlar. Neyse tren gelince boyayacağız galiba. Hemen şuralardan başlayalım boyamaya. Bu arada boya fırçası o kadar güzel ki arkadaşlar. Harika ya, dokunduğum yere hemen dolduruyor, gördünüz mü? Şurayı da boyayalım şöyle. Buraya da yine bir sanatsal resimlerimizden bir tanesi çiziyoruz şu anda. Oğlum bu resim de güzelmiş ya. Ben nasıl çiziyorum bunları? Vallahi çok güzel oluyor hepsi ya. Bunlar neymiş? Ha tamam, bunlar zaten mağazadaki ürünler. Bunlar boyanmıyor galiba. Aynen arkadaşlar, tamamdır. Burası bitti. Hemen şuradan binayı boyamaya başlayalım. Oo, bu bina da böyle kahverengi gibi mi oluyor? Bu ne renk ya? Böyle bir renk mi var arkadaşlar? Bu rengin adı ne ki? Vallahi şu anda hiç aklıma gelmiyor. Eğer siz bu rengin adını biliyorsanız yorumlara yazın, tamam mı?
Created with free version for non-commercial use.
Bakacağım hepsine.
Dan dan dan, dandini dan, dan dan dan, dandini dan. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı.
Oh be, vallahi çok yoruldum arkadaşlar. Kocaman bir tren istasyonuymuş gerçekten. Ve bu arada trenimiz geldi ya. Tren. Amcacığım bir dakika dur. Topla topla treni topla. Tamamdır, şöyle kalabilirsin. Çok güzel. Oho ya, şuna bak, hemen boyamaya başladım bile. Ve trenin rengi gri renkmiş arkadaşlar. Acaba kimler doğru tahmin etti, çok merak ediyorum. Şuraları boyayalım şöyle. Oğlum bu tren de bayağı büyükmüş ya. Nasıl bitecek ki? Şuraları da boyayalım. Şu arayı da boyayalım şöyle. Bu arada gerçekten güzel bir trenmiş ya. Ama kimse bakmamış.
Bu arada hem gri hem de mavi arkadaşlar. Yani ikisini de söyleyenler gerçekten doğru tahmin etmiş. Helal olsun diyorum size ya. Vallahi helal olsun. Dayı sakın hareket etme, tamam mı? Daha bitmedi bak, bir sürü var ha, ona göre. Sakın hareket ettiğini görmeyeyim. Arkadaşlar ben hala treni boyuyorum ya. Allah. Dayı dur. Dayı nereye gidiyorsun? Oğlum bir dakika, daha bitmedi ki. Oğlum ya ama ya giderken şöyle birazcık boyayayım. Oğlum ya gitti ya. Dayı niye haber vermiyorsun gideceğiz zaman ya? Daha işim bitmemişti ki benim. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Şurada boyamızı dolduralım. İşimizin başına geri dönelim ya. Duvarlar yarım kalmıştı. Onları tamamlayalım bari gelene kadar. Mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar. Vallahi kötü oldu bu birazcık ama neyse, en azından yarım kalan işimizi tamamlarız. Bakalım nerede kalmıştık. Şunların arkasını boyadım mı ben ya? Bakayım şöyle. Boyamamışım. Boyamamışım arkadaşlar. Şunları şöyle boyayayım. Tamamdır, bu ikisini bitirdik. Duvarımızı boyayalım. Bir de şu kutuları falan boyayacağız daha. Bunların arkası falan var. Oğlum ya bunlar çok ince işler. Vallahi hakkımı isterim ha. Oyun yapımcısı böyle beleşler her şey boyatıyor bize ama hakkımı alacağım yani. Şurayı da boyadık, tamamdır. Şunun kenarlarını boyayalım. Duvarı boyayalım bir yandan da. Daha bunların arkası falan var. Oğlum zar zor yetişiyorum ya. Şuna bak ya. Çektiğim çileye bak. Bir de her yeri boya koktu arkadaşlar. Vallahi kafayı bulacağım şimdi. Gerçekten boya kokusundan kafayı bulacağım ya. Neyse şu kutuları da boyadık. Duvarımızı da boyayalım şöyle. Allah'tan boya tabancamız çok iyi de hızlı hızlı bitiriyoruz yani buraları falan. Şurayı da boyayalım şöyle. Tamamdır. Galiba burayı boyadıktan sonra bitiyor arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı sanırsam. Bakayım. Vallahi şu bak kalmış. Onu da boyayalım şöyle. Ve galiba bitirdik arkadaşlar. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Şu pano da boyanmıyor. Tamamdır, bitti burası. Gerçekten bitti ya. Bu arada şurası yeni bölüme geçiyor galiba ama çok fazla para istiyor. Bu pet için de çok fazla para istiyor. O yüzden birazcık para biriktirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada mecbur treni bekleyeceğiz. Hatta şu anda treni beklerken yeni bir tane pet çıkartabiliriz bence. Çünkü çok fazla bir para değildi, öyle hatırlıyorum. Aynen 50k altın istiyor. Hemen bir tane açalım bakalım ne çıkacak. Oo, iki tane boynuz çıktı. Hem de şeytan boynuzu var ya. Bak şimdi çok tatlı olacaksın gerçekten. Artık tokaya ihtiyacın yok. Çünkü saçlarını kestirdik. Kulaklarını kestirdik baksana. Vallahi çok güzel oldu ya. Toka toka diye ağlamak yok yani bundan sonra, tamam mı, anlaştık mı? Arkadaşlar ben hala bekliyorum ya. Nerede kaldı bu tren? Oha vallahi sesini duydum. Geliyor ya, sonunda geldi ya. Gerçekten var ya kaç saat oldu ya. Neredesin dayı ya? Ben sana bitti mi dedim. Vallahi sinirden konuşamıyorum ha. Sanki bitti dedim hemen orada. Oğlum bir dakika, tamam dur. Topla dayı, tamam dur böyle. Heh, tamamdır. Sadece şurası kaldı arkadaşlar ya. Şurası için var ya 2 saattir bekliyorum ya. Neyse hadi hızlıca boyayalım hemen. Vallahi dayının sağ solu belli olmuyor. Bir anda çıkıp gidiyor ya. Hızlıca boyamak istiyorum şuraları.
Evet arkadaşlar, son kontrollerimi de yaptım ve bu bölümü tamamen bitirdik. Şimdi yeni bölüme geçmek için 2 milyon 500 bin dolara ihtiyacımız var ve bu parayı nasıl kazanacağız bilmiyorum. Şurada resetleme düğmesi var arkadaşlar. Bunu denemek istiyorum. Resetledikten sonra tekrar boyayıp para kazanabiliriz diye düşünüyorum. Ama her şey giderse de gerçekten sonumuz olur. Vallahi basıyorum ya. Bastım gitti. Ne oldu şimdi? Oha, vallahi gitti her şey. Her şey gitti. Oo, evet arkadaşlar, gerçekten sıfırlandı ve paramız hala 725 bin dolar. O zaman şöyle yapıyoruz. Bir sonraki bölüme kadar 2 milyon 500 bin dolar biriktiriyorum ve yeni bölüme geçiş yapıyoruz. Bakalım orada neler olacak. Bu arada size çok önemli bir duyurum var arkadaşlar. Babi abi şu anda TikTok'ta içerik üreticisi kısmında birinci olmaya aday. Hemen gidip ona oy vermeniz gerekiyor. Herkesin 3 tane oy hakkı var. Yarışma bitmek üzere ve bizim onu hemen birinci yapmamız gerekiyor. Aşağıya link bırakıyorum. Gidip oy vermeyi sakın unutmayın. O zaman şimdi kapanışımızı yapabiliriz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.